Sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, tüm dünya çalkalanıyor Epstein skandalıyla alakalı olarak. Biliyorsunuz son olarak Epstein'in arşivine dair birçok mailleşme, mesajlaşma, fotoğraflar, videolar kamuoyuyla paylaşıldı. Bu skandalın Türkiye ayağının Antalya'ya uzandığı iddiaları var gündemde. Belli başlı görüntüler var otellerden ekrana yansıyan ya da kamuoyuna yansıyan. O görüntülerin bazılarında burası Antalya'da bilmem ne otel deniyor mesela. Yurt dışından getirilen 14-15 yaşındaki kız çocuklarının Atatürk'ün yatı Savarona'ya götürüldüğünü ortaya çıkaran savcı yaşananları paylaştı. İnsan ticareti ve fuhuşa yönelik operasyonların ucu Epstein dosyasında adı giren otel sahibi Fettah Tamince'ye kadar uzanıyor. Fakat savcı Yusuf Hakkı Doğan soruşturmayı tamamlayamadan Denizli'ye atandı.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yatı Savarona, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın önerisiyle restore edilerek eski ihtişamına kavuşturulup, geçtiğimiz Ağustos ayında tekrar Bahriye'ye kazandırıldı. Savarona 2010 yılında insan ticareti ve fuhuşa alet edilmiş ve o dönemde bir soruşturmada yürütülmüştü. Ancak o soruşturma sonuca ulaşamamıştı. Ardından Fethullahçı terör örgütü çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Epstein skandalı bütün dünyayı sarsıyor. İddialar Türkiye'ye, Antalya'daki ünlü bir lüks otele de uzanıyor. İşte 2010 yılında Savarona'nın fuhuşa alet edilmesinin şüphelileriyle Epstein skandalının Türkiye ayağı diye adı geçenler aynı isimler. 16 yıl önce Savarona'nın alet edildiği kirli çarkı soruşturan savcı, Sözcü yazarı Saygı Öztürk'e çarpıcı şeyler anlattı. Antalya'da o dönem terör ve organize suçlarla mücadeleye bakan Cumhuriyet Savcıları Yusuf Hakkı Doğan ve Sabri Yılmaz takipteydi. Tüm bilgiler toplandı. Başsavcı Osman Vuraloğlu'nun makamına gidildi. Bazı kişilerin kirli işlerinde Atatürk'ün yatını kullandığı, Rusya ve Ukrayna'dan getirilen 14-15 yaşındaki kızların yata götürüldüğü iddia edildi. Başsavcı hiç tereddüt etmedi. Kime nereye kadar uzanıyorsa gereken yapılsın dedi. 2010 yılının Haziran ayıydı. Soruşturma büyük bir gizlilikle yürütülüyordu. Antalya'da ünlü bir otelin sahibinin de adı dosyaya girdi. Savcı Yusuf Hakkı Doğan bize gelen ihbarlar korkunçtu dedi. İzleme sırasında Ukrayna ve Rusya'dan 15-16 yaşlarındaki kız çocuklarının Antalya'ya getirildiğini söyledi. Çocuklar iddiaya göre Epstein dosyasına giren otele götürülüyordu. Üstelik otelde kayıtları da açılmıyordu. Kızlar Türkiye'ye Türk vatandaşlığına geçen ve Tevfik Arif kimliğini alan Kazakistan uyruklu kişi tarafından getiriliyordu. Tevfik Arif o dönem iddiaya göre ben Trump'ın ortağıyım diyordu. Tam 9 kez uçağıyla Türkiye'ye geldiği de tespit edildi.
Savarona'nın İzmir Çeşme'den geldiği ve orada tekrar kız çocuklarının bindirildiği de tespit edildi. Ekipler bu tespit ardından operasyon düzenledi. Şüpheliler tutuklandı. Savcı Doğan, o soruşturmada başardığımız en önemli konu Savarona'nın kirli oyunlardan kurtulmasıydı dedi. Otel sahibi Fettah Tamince hakkında da soruşturmalar yürütüldü. Savcı Yusuf Hakkı Doğan'ın bir anda Denizli'ye tayini çıktı. Yerine şimdi FETÖ'den tutuklu olan Osman Şanal atandı. Şanal soruşturmanın kara para aklama kısmına takipsizlik kararı verdi.